Arkadaşlar bu ayki C S G O nokta net'teki bıçak çekilişimiz ekranda görmüş olduğunuz beş yüz dolar değerindeki pala bıçağı Doppler skinimiz olacak. Çekilişe katılmak için R M A kodum ile C S G O nokta net'e beş dolar depozit atmanız gerekiyor. Sonucunu bir ay sonra çekeceğim. Sizler de çekilişe katılmayı unutmayın. Arkadaşlar bu videomuzun çekilişi de ekranda görmüş olduğunuz yüz T L değerindeki bu skin. Çekilişe katılmak için videoyu beğenip kanala abone olup aşağıdaki yorum kısmına güzel bir yorum atmanız. O zaman hadi videoya geçelim. Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Aslan, yeni bir C S G O nokta net videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Ama videoya geçmeden önce arkadaşlar sizlere sitedeki çekilişimizden bahsedelim. Ekranda görmüş olduğunuz beş yüz dolar değerindeki Falchion Doppler'ı sizlere çekilişle veriyoruz. Çekilişe katılmak için sağ üstteki bakiye yükleme bölümüne geliyorsunuz. Buradaki promosyon kodu bölümüne R M A yazdıktan sonra siteye beş dolar yüklerseniz beş yüz dolar değerindeki bıçak çekilişimize katılabiliyorsunuz. Ayrıca bu paranızı da sitede harcayabiliyorsunuz. Onun dışında sizler de siteye bakiye yüklemek isterseniz R M A kodum sizlere yüzde otuz beş bonus veriyor. Yani bu ne demek oluyor? Siteye yüz dolar yüklerseniz bakiyeniz yüz otuz beş dolar olarak siteye yansıyor. Daha fazla kasa açıp daha fazla katlama imkanına sahip oluyorsunuz. O yüzden sizler de siteye bakiye yüklerken R M A kodumu kullanmayı unutmayın. Şimdi geldik arkadaşlar, dört bin dolarlık bir bakiyem var. Alin Deagle'dan açmıştık önceki videoda. Bu videoda Alin A W P açmayı istiyorum. Alin A P kasasına geldim abi. onlu onlu açacağım. Bakalım buradan güzel bir A P alabilecek miyiz? İlk kasa açılımından bir şey gelmedi. İkinciyi açıyorum. İkinciden de güzel bir item alamadık. Yani katlayacağımızı düşünüyorum ya bu arada. Bakalım üçüncüden de gelmedi. Bu, bu Deagle kasasına göre daha ucuz bir kasa arkadaşlar. O yüzden çok bir zarar etmiyoruz diye düşünüyorum. Ama buradan fit diyecek bir item de gelmiyor. Yani e, bakiyeyi kurtaracak item de gelmiyor. Safari Mesh geldiği için burası daha ucuz biraz daha. Bakalım bir A P alabilecek miyiz? Bayağı açtık bu arada. Şu an hiç A P alamadık. Bir tane daha açtım. Güzel bir A P gelmedi daha ya. Bir tane gelsin Lightning Strike güzel olacaktı aslında. Bir yüz yüz elli dolar harcadık bu kasada. Hala gelmiyor. Evet. Bir tane daha açıyoruz. Ya hep ucundan kaçıyor ya beyler. Normal mi açsam ya? Bir tane de normal açıyorum. Bakalım normalden gelecek mi? Hep bu kasayı hızlı hızlı açıp geçiyorum da. Bir tane normal deneyesim geldi. Yine Lightning Strike ucundan kaçırdık beyler. Bir tane daha açacağım. dört bin dolara kadar açacağım. Bundan sonra salacağım ya. Gelirse gelir, gelmezse de yapacak bir şeyimiz yok. Bir tane daha açtım. Son. Last case. Gelmedi ya. Kaçtığın ucundan. Bu kasayı saldım abi. Şimdi bu sitedeki bıçak farm kasalarına bakalım biraz da. Bıçak farm kasaları burada görmüş olduğunuz gibi indirime girmiş arkadaşlar. Ben buradan en pahalısından açmak istiyorum. Bir on tane açıyorum hızlı bir şekilde. Bakalım buradan bıçak katlayabilecek miyiz? İlk kasadan gelmedi bir şey. Her açışta bir on dolar falan veriyoruz sanırsam. Değil mi? on dolar veriyoruz desek bir dolar geri alıyoruz. Yani kafi gibi. Bakalım. Katlayabilirsek tabii ki güzel olacak. Bakalım bir tane daha açtım. Uu, bıçaklar hep ucundan kaçıyor ya beyler. Niye böyle oluyor bugün? Bundan da gelmedi. Bir tane daha açıyorum. Bundan da gelmedi. Bir tane daha açtım. Bundan da gelmedi. Ya bayağı şanssızım bu sıralar arkadaşlar. Hiçbir şey gelmiyor ya. Bak Blue Steel kaçtı bir tane. Azıcık ucundan ya. Vallahi aşırı şanssız bak. Bir tane daha kaçtı yine aynı yerden. Allah Allah. Bir tane vermez misin ya bıçak? O kadar açtık.
Son iki tane daha açacağım, sonra salacağım abi mining kasalarını ya bu videoya. Katlayamadık valla, salacağım. Son kez açıyorum. Bundan da gelmedi arkadaşlar. Bırakıyoruz mining kasalarını. Geliyorum arkadaşlar ana sayfaya. Abi Saula kasası indirime girmiş. Ben bu Saula kasasından bir açmak istiyorum bir on tane. Bayağıdır bu kasayı görmüyordum bu arada. O yüzden bir denemek istedim. Bir tane açtık bakalım. seksen yedi dolar aldık. iki yüz verdik. Oha fena batırıyor bu arada. Bıçak gelmediği sürece fena batış bu arada şu an bu kasa. Bir tane daha açıyorum. üç bin dolara kadar düşelim bari. Bakalım yüz otuz dokuz dolar. Yani bir şey mi? Fena batış. Last kez açtım. Oo var ya dokuz yüz dolar kaybettik bir anda arkadaşlar. O zaman ne yapacağım biliyor musunuz mu? Case Battle yapacağım arkadaşlar ya. Case Battle yapacağım. Kasa savaşı oluşturmaya giriyorum abi. Buraya Hyper Knife açacağım abi. Hyper Knife koyuyorum. Hyper Knife de indirmeymiş. Sanırsam sitede Cadılar Bayramı indirimi var. O yüzden ben, ben buradan üç kişi özel olarak açıyorum bu kasa savaşını. Botları davet ediyorum direkt buraya. Bakalım. on tane Hyper Knife açacağız. Buradan kazanabilecek miyiz? İlk kasadan en pahalısını biz çıkardık. İkinci kasadan en pahalısını biz çıkaramadık. Yok, bizimki değildir. Bıçak çıkmadı hala. dört kasada hiç bıçak çıkmadı derken ortadaki bot bıçak çıkardı. Ama yine bizi geçemedi bu arada herhalde. Oha ben de bıçak çıkardım. Ortadaki bot da bıçak çıkardı. Şu an aramızda çok fark yok ama biraz gerdi beni ya beyler. Bir sistem çıkardım bir tane daha. Tamam şu an Case Battle'da öndeyiz. A P Asimov çıkardım. Tamam aldık bence. Bence aldım bu arada bu kasa savaşını. bin iki yüz dolar kazandık. Şimdi önceki battle'larıma bakıyorum. Furkan abiyle yaptığımız kasa savaşları vardı. Mesela şundan bir tane açmak istiyorum arkadaşlar. iki buçuk K dolarlık bir case battle. Karşıya bot ekliyorum. Direkt başlattım kasa savaşını. Bakalım buradan kazanabilecek miyiz? Hadi bakalım. İlk kasadan benim bıçak daha pahalı. Aynen. İkinci kasa benim bıçak yine daha pahalı. Üçüncü. Ah be. Karambit gelse çok iyi olurdu bu arada ya. Şu an ikimizinki de aynı gibi. Bakalım. Benimki daha pahalıdır. Yo onunki daha pahalıymış. Oo Talon Case Ardent geldi. Şu an çok iyi çıkıyor beyler bana. Şu an kazandık bu kasa savaşını bu arada yüzde yüz. Ama fitletip kar yaptırır mı onu bilemiyorum şu an. Aa bayonet çıkardı lan son anda. Bir anda geçerse kafayı yerim beyler. Kazandık bu arada. üç bin dolar item aldık arkadaşlar şu an. Totalde envanterimizde dört bin üç yüz dolar var. Başladığımız bakiyeye gelmişiz herhalde. Son paramdayız arkadaşlar. Son paramız. Oradan da geleceğim abi. All in Deagle'a gidiyorum abi. All in Deagle'dan vurmak istiyorum bir tane. Hadi Deagle'ım. Ben son iki yüz dolarımla sana geldim. Sen de bana bir tane Deagle Blaze ver. Gidelim bu siteden bugün mutlu ayrılalım. Hadi bir Deagle'ım. Bir tane Deagle ver bana buradan. Vermedi. Bir tane daha açtım. Verdi mi? Vermedi. Yok yine vermedi. Bir tane daha açıyorum.
Hı.
Buradan da vermedi. Bir tane daha açıyorum arkadaşlar. Bakalım Deagle Blaze yine gelmedi. Ya bu Deagle Blaze'in şansını düşürmüşler herhalde arkadaşlar ya. Eskiden çok çıkıyordu, artık çıkmıyor eskisi kadar ya. Bir tane daha açtık. Bundan amına koyayım ya. Az kalmıştı, geliyordu. Son bir tane.
on sekiz dolara Deagle mi geliyor?
Bir tane daha açtık. Son altmış dolarımız kaldı arkadaşlar. Yani alamayacağız gibi duruyor da son kasadan bir şey yapabilir ya. Bu kasayı biliyorsunuz. Bu kasa bize her an bir şey verebiliyor. O yüzden deneyeceğim biraz daha. Bu arada kasaların hepsi indirimli istedik herhalde sanırsam. Çünkü bütün kasaları indirimli açtık. En son o bıçak kasası hariç. Son dokuz dolar. Aa, battık bittik gibi ya. Buradan daha dönmeyiz. Dönemeyiz daha doğrusu. Son üç. Açıyoruz. Gelmedi. Olsun be, canımız sağ olmasın. Olmasın mı be? He, Erdem abi mi geldi?
Canın sağ olsun ben derim.
<laughs>
Kader sağ olsun.
Yok.
Kader sağ olsun ben s**erim.
Bu boktan şarkı eşliğinde bir <laughs> bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi bir önceki videomuzun çekişiyle devam edelim. Bir önceki videomuzun çekişini açıklamak için siteye girdik arkadaşlar. Kazanan arkadaşımızı seçiyorum. Anıl Yurttaş oldu. Bıçak çekilişi çok iyi abi demiş. Bıçak çekilişime katılmadıysanız eğer R M A kodum ile siteye beş dolar yatırmanız gerekiyor arkadaşlar. Sizler de C S G O nokta net'teki beş yüz dolar değerindeki bıçak çekilişime katılmayı unutmayın. Artı olarak R M A kodum sizlere yüzde otuz beş bonus veriyor zaten. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.
Sokaklar, caddeler, kurşunlar, maddeler. Sabır sonunda bunlar inan bana en üst raddeler. Çıkmayacaktım karşına, daha hayırlı saate gel. Kariyerini deler geçer kurşun gibi kahpeler. Daha mı güçlüler, kucağıma düştüler. Bildim bıçağımı abiler tırsa dönüştüler. Bu sefer fırsat elinde, gölgemle yarışmıştım ben. Karıştıysa gözyaşın kanına çocukken eminim kendimden. Sakın.